Emtialara bakalım. 3 tane emtiamız var. Bu emtialar tabii hani dünyada işlem görmekte olan global emtialar değil. Anadolu emtiaları bunlar. Türkiye emtiaları. Dolayısıyla Türk yatırımcının hani hedge ihtiyacına, amacına yönelik olarak kullanılır. İsterseniz siz de bunlara yatırım yapabilirsiniz. Ne var? Anadolu kırmızı buğday var. Anadolu durum buğdayı var ve Ege pamuk var. Bu üç ürün de Türkiye için önemli ürünler. Buğdaylarda bir sözleşme seçtiğinizde, yani bir lot seçtiğinizde emir penceresine 5 ton buğday almış gibi oluyorsunuz. Diğer Ege Pamuk'ta da 1 ton buğday almış gibi oluyorsunuz bir sözleşmede. Tabii ona göre başlangıç teminatları var. Mesela pamuğun başlangıç teminatı 555 Türk lirası. Diğerlerinde şu anda mesela listeme bakıyorum. Durum buğdayı 605 lira. Anadolu kırmızı buğdayı 675 lira ama 5 tonluk buğday ticareti yapmış oluyorsunuz bir sözleşmede, bilginiz olsun. Bunların vade aylarına bakarsak bunların biraz daha farklı. Ocak, Şubat, Mayıs, Temmuz, Eylül, Aralık. Bunlar 2 ayda bir değil. Genellikle hasat dönemlerine ilişkin zaten hani belirleniyor. Şu an buğdaya bakıyoruz. Pamuğunkini ayrı bakacağız. Pamuğunki farklı çünkü. Buğdaylar için hem kırmızı buğday hem durum buğdayı için geçerli burada gördüğünüz tablolar. İçinde bulunulan aya en yakın 3 vade ayı işlem görüyor. Bu 3 vade ayından biri Eylül değilse Eylül ayrıca işlem açılıyor. Niye Eylül? Biliyorsunuz artık yazın bittiği dönem, hasatlar vesaire. O yüzden ona göre belirlenmiş tabii. Dolayısıyla şu anda mesela bunda en yakın 3 vade ayı hangisi? Biz Temmuz'dayız. Temmuz, Eylül, Aralık. Bu 3 vade ayından biri Eylül değilse o da açılır diyor ama üçünden biri Eylül. O yüzden Temmuz, Eylül ve Aralık açık olmak zorunda. Pamuğa da bakalım. Ondan sonra piyasa gözlem penceresinden göstereceğim size. Burada da pamuğun vade ayları, bakın Ekim, Eylül değil Ekim bunda mesela. Mart, Mayıs, Temmuz, Ekim ve Aralık. Peki bunlar nasıl işlem görüyor? İçinde bulunulan aya en yakın iki vade ayı. İçinde bulunduğumuz ay Haziran, en yakın vade ayları ne? Temmuz ve Ekim. Bunların ikisi işlem görecektir diyor. Bu kadar. Bakalım şimdi işlem penceresinden bakın. Pamukta, buğdayda gördüğünüz gibi 7. ay, 9. ay ve 12. ay işlem görmekte. Bu arada 12. Pardon, tamam. Temmuz, Eylül, Aralık. Eylül dahil olduğu için ayrıca bir Eylül açmaya gerek yok. 3 tane ürün. Bakın bu soldaki kırmızı buğday, Anadolu kırmızı buğdayı, sağdaki de durum buğdayı. Her ikisinde de gördüğünüz gibi 3 tane vade ayı var. Pamuğun vade ayları hangisi olacaktı? En yakın iki vade ayı dediğine göre burada Temmuz ve Ekim, 7. ay ve 10. ay şu anda işleme açık. Hani bu arada laf aramızda bunlarda fiyat görmüyorsunuz. Acaba neden? Hiç düşündünüz mü? Deminden beri mesela gösterdiklerimde birçoğunda fiyat vardı. Bu ekran görüntülerinde ben öğlene doğru almışım. Saat 12 civarında, 12.12'de. Düşünsenize, o saate kadar hiçbir alım satım teklifi gelmemiş borsaya. Dolayısıyla hiç üzerinde işlem yapılmamış. Bu nedenle bu tip emtiaların borsalarımızda çok fazla alım satım yapılmadığını buradan da anlıyorsunuz. Diğerlerinde çatır çatır işlem yapılıyor ancak hani bu emtialar ve belli başlı ürünler ki eğitimin sonunda size bir tablo da göstereceğim. Çok fazla üzerinde işlem yapılmıyor. O yüzden elbette bunlar yatırım aracı olarak kullanılır fakat aldıktan sonra satarken de karşı tarafta alıcı çıkması açısından önemli, elden çıkartacağınız zaman bu tip ürünler biraz daha hacmi genişlemesi gerekiyor. Üzerinde çok rahat işlem yapabilmek için.